Bedavaya yurt içi yurt dışı uçak bileti ister misin? Kim istemez? Bazılarının hadi lan dediğini duyar gibiyim. Bu videoda arkadaşlar size nasıl yurt içi yurt dışı uçak biletini bedavaya alacağınızı göstereceğim ve videonun sonuna kadar izlerseniz hepiniz için on euro uçak ya da işte tren ya da otobüs bileti indirimi vereceğim arkadaşlar. Linke kayıt olarak e, üye olabileceksiniz ama videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ucuza uçak bileti nasıl alınır diye bir video yapmıştım ve buna benzer videolar yapıyorum. Bu videoda e, size referans sistemiyle nasıl e, bedavaya uçak bileti alabileceğinizi göstereceğim ve bu parayı nasıl biriktirebileceğinizi göstereceğim. Detaylarını şimdi birazdan anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Omio diye bir site var. Şu site, e, Omio'yu biliyorsunuz, eskiden GoEuro'ydu. Bilenler için, bilmeyenler için de söyleyeyim. E, bu omio nokta com'a giriyoruz arkadaşlar. Bu e, yurt içi, yurt dışı, özellikle yurt dışında e, yurt dışında uçak biletleri pahalı olduğu için yurt dışında e, herhangi bir yere uçak bileti arayacağınız uçak bileti arama motoru. Aynı zamanda tren bileti, işte otobüs bileti, hatta vapur bileti bile alabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan bakın, en son zaten Londra İstanbul aratmışım. En son Londra için bilet almıştım. Bu kendim de ayrıca burada nasıl bedavaya bilet aldığımı göstereceğim. Size kanıtı öncelikle hemen şu kanıtını göstereyim. Şurada bakın arkadaşlar. Yani bedavadan biraz pahalı, bir euroya bir euro ödeyerek, ödeyerek bileti aldım. Bakın bilet toplamda işte elli iki euroydu. Bu sadece gidiş. İstanbul Londra. dört euro da işte servis ücreti, yani şey hizmet ücreti. Bakın elli beş euro indirim alarak sadece bir euro ödeyerek bu gidiş biletini aldım. Dönüş biletini de hemen göstereyim. Dönüş bileti de yetmiş euroymuş. beş euro da servis hizmet, hizmet ücreti artı bu kadar yetmiş beş euro civarında indirim yapıyor arkadaşlar. yetmiş dört euro, yani bir euroya biletimizi almış olduk. yetmiş dört euro indirim. Bu indirim derken burada discount yazan indirim değil tabii ki. Bizim referans kredisinden kazandığımız kredilerimiz arkadaşlar. Yani bedavaya gelmiş oluyor neredeyse uçak bileti iki euroya. Londra gidiş dönüş uçak bileti aldım ve bu seyahati gerçekleştirdim. Evet, şimdi geriye dönelim arkadaşlar. Şimdi bu siteye gidiyoruz. omio nokta com. E, siteye gitmeden önce, siteye kaydolmadan önce ben size e, aşağıdan bir link vereceğim. E, videonun altında link vereceğim. O video e, o linkten kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Siteye girip o linke tıklayarak kayıt oluyorsunuz ve oradan bilgilerinizi dolduruyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Sonrasını şimdi göstereceğim. Şimdi uçak bileti arıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki işte İstanbul'dan e, ne diyelim, Budapeşte diyelim. E, şöyle ne diyelim, e, ayın on ikisine diyelim, tamam mı? E, şimdi şöyle arkadaşlar, bu sistem şöyle çalışıyor. O açılırken ben onu söyleyeyim. Siz buradan kayıt oluyorsunuz. Benimle verdiğim linkten kayıt olursanız e, siz on euro e, ve bu seyahati yaparsanız size on euro e, indirim sağlanıyor. Aynı zamanda bana da on euro sağlanıyor. Siz de benim gibi bunları arkadaşlarınıza, çevrenize, işte ailenizden, diyelim ki iki kişi bir yere gidiyorsunuz. En basitinden iki kişi bir arkadaşınızla yurt dışı tatiline gidiyorsunuz. Şimdi göstereceğim sizin linke ulaşıp o linki arkadaşınıza verdiğinizde o sizin referansınızla üye olduğunda buradan siz de on euro, o da on euro kazanıyor. Ama bu parayı tabii nakit olarak kullanamıyorsunuz. Bu sitede uçak bileti almak için kullanıyorsunuz. Bakın şimdi bunlar çıktı. Mesela elli bir euro. Şöyle yetmiş dört euro. Bir de bunu Kullanabilmek için tabii elli euronun üstünde olması lazım. Şöyle mesela şunu seçelim arkadaşlar. Ben bu euro, şu anda benim hesabımda beş euro kaldı kullanabileceğim. E, ben bunu e, örnek için açtım. Biraz ağır site galiba. Evet, tam siteyi açarken sitede problem oldu yani, olacak şey değil ama oluyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar örnek bir şey açayım. Şimdi benim hesabımda bakın şurada birikmiş beş euro var. Şurada refer a friend girdiğim zaman birazdan gireceğim. Orada beş euro birikmişim var. E, neyse bunu nasıl kullanılacağını sonra göstereyim. E, şimdilik arkadaşlar bu e, refer a friend kısmına giriyoruz. Siz arkadaşınıza tavsiye etmeniz için e, bu kısma giriyoruz. Arkadaşına tavsiye et, bu kısma giriyoruz. Şimdi isterseniz e, arkadaşınızın e-mailini buraya yazıyorsunuz. Yani sizin e, sizin de on euro kazanabilmeniz için o, buraya arkadaşınızın adresini yazıyorsunuz. Diyelim ki işte mail adresini buraya yazıyorsunuz. nokta com. Buradan davetiye gönderiyorsunuz. Ya da şuradan şu linki kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunu arkadaşınıza ya da işte abinize, kardeşinize gönderiyorsunuz. Oradan kayıt oluyor. Buradan size her seyahat her yap, seyahat yapan kişiden on euro kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle böyle bakın iki yüz iki yüz seksen euro civarında bir para kazandım. Burada birikti. Ve bunları Londra seyahatimde gidiş dönüş uçak bileti aldım. Ayrıca orada işte tren bileti aldım. İşte havalimanından şeye gidebilmek için şehir merkezine. Sonra başka şehre gittim. Onun için otobüs bileti aldım. Ve bunların hepsi bedavaya geldi arkadaşlar. Mükemmel bir sistem. Sadece buradan yapmanız gereken bunu arkadaşınızla paylaşmak, şu linki ve buradan onun kayıt olması. Şuradan kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Zaten e, seyahatimi gösterdim ama şurada bakın. Burada zaten anlatmış kısaca. E, diyor ki e, her kayıt olan, rezervasyon yapan ve Omio ile seyahat eden arkadaşınız için, yani kişi için on euro alacaksınız, kazanacaksınız, hesabınıza eklenecek diyor. Bakın benim şu zamana kadar dört yüz yirmi euro e, bekleyen kredim var. Bekleyen ne demek? Yani benim linkimle kayıt olmuş ve rezervasyon yapmış e, ve seyahat etmiş ve ya da seyahat etmemiş, e, kayıt olmuş ve rezervasyon yapmış ya da sadece kayıt olmuş insanlar, e, insanlardan kazandığım toplamda dört yüz yirmi euro bekleyen kredim var arkadaşlar. Yani mesela şu Deha isimli arkadaş e, şu anda e, şey yapmış, kayıt olmuş, rezervasyon yapmış bakın ve bu seyahatini yaptığında, tamamladığında bana on euro gelecek. İşte Hak'tan isimli bir arkadaş e, daha yeni kayıt olmuş. İşte henüz daha işte rezervasyon yapacak, sonra e, onu tamamlayacak. Rez-, şey, seyahatini yapınca para gelecek. Bakın Samet de, e, Samet diye bir arkadaş e, yine rezervasyonunu yapmış. Bu e, seyahatini tamamladığında bana on euro gelecek. Ben şimdi Kubilay'dan, işte Furkan'dan, Furkan'dan, Murat'tan on euro kazanmışım arkadaşlar şu zamana kadar. Bakın burada hepsi, herkesin ismi yazıyor. Burada e, bakın birçoğu kaydolmuş. Daha hiç hani rezervasyon yapmamış. Bunlar öyle bekliyor. Ama bakın şunlardan Burada da kanıtı arkadaşlar. Bakın on euro, on euro, on euro, on euro birikmiş. Şöyle bir şey var ama arkadaşlar, seyahati yapabilmeniz için, yani bu krediyi kullanabilmeniz için elli euro, yani yapacağınız e, alışverişin elli euro olması lazım. Yani uçak biletinin ya da tren biletinin minimum limit elli euro, elli euronun üstünde olması lazım ki zaten uçak bileti aldığınızda genelde elli euronun üzerinde oluyor. E, yani iki kişi için seçerseniz zaten elli euro üzerinde olur, yani iki kişi gidecekseniz. E, peki bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi o kısma gelelim arkadaşlar. Yine sorularınızı zaten sorarsınız size e, videonun altından. Şimdi diyelim ki Budapeşte aradık, tekrar arayalım. Şöyle uçak bileti, yine elli euronun üzerinde bir şey seçiyorum. Çünkü elli euronun üzerindekileri kullanabiliyoruz. Benim şimdi beş eurom vardı. beş eurom kalmıştı. Bunu örneğin kullanalım. Şuraları hızlıca geçelim. Detayları şöyle geçeyim. Ee, nerede? Geçebiliyorsak hızlıca geçelim. Bakın arkadaşlar, zaten otomatik kredi otomatik kullanılıyor. Krediniz varsa, yani burada birikmiş paranız varsa otomatikmen düşüyor. Bakın dört nokta seksen dört eurosu buradan kullanıldı diyor. Bakın buradan kullanılıyor. Ee, sonuçta elli üç nokta doksan altı artı üç, yani işte elli altı nokta doksan altı ödemem gerekirken elli iki euro ödüyorum arkadaşlar. Burada bunu otomatikmen düştü. İsterseniz bunu kullanmayabilirsiniz tabii ki. Ama dediğim gibi kullanabilmeniz için minimum elli euroluk bir uçak bileti ya da tren bileti almanız lazım. Sadece uçak bileti değil, otobüs bileti de olur, tren bileti de olur. Bunları hepsi için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söylemek lazım. Tabii ki olumsuz yanları neler? Omio diğer sitelere göre arkadaşlar biraz daha pahalı. Yani birkaç euro daha pahalı ama e, yine de çok avantajlı. Yani bedavaya uçak bileti alma veya işte tren bileti alma e, şansınız var arkadaşlar. Ben, ben şimdi bekliyorum. Bu, bu arkadaşlar e, seyahatini tamamladığında işte Deha, Samet, bunlardan bana onar euro gelecek. Ben böyle e, Londra biletimi aldım dediğim gibi, siz de bundan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir sistem. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, bu videonun altındaki açıklamadaki linke tıklayıp e, bu siteye kayıt olmanız ve bir seyahat yapmanız arkadaşlar. E, bu seyahati yaptıktan sonra bu e, bu linki şuradan e, yine aynı yere girip refer a friend, şuradan şu linki kopyalayıp arkadaşınıza ya da işte tanıdığınıza herhangi birisine göndermeniz ve onun da özellikle sık alış e, sık e, seyahat eden birine göndermeniz, onun da e, buradan e, kayıt olup e, yine bir seyahat yapması ve böylece seyahatini tamamlayınca arkadaşlar buradan on euro e, geliyor, kazanıyorsunuz. Benim şu an dediğim gibi dört yüz yirmi euro bekleyen E, gele, gelecek olan e, para var. Burada birikiyor. E, bunun süresi ne kadar, e, para ne kadar sürede duruyor? Bunlar e, uzun süre duruyor arkadaşlar. E, benim bildiğim kadarıyla bir, bir yıldan fazla bu para duruyor. Yani herhalde daha bir üç yüz gün, gün falan vardı e, benim. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine sorularınız olursa e, videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. E, siz nasıl buldunuz bu e, uygulamayı? E, Omio sitesini ben tavsiye ederim herkese. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, benzer videolar için arkadaşlar unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.